Sevgili dostlar, efendim hepinize merhabalar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamıyla selamlıyoruz sizleri. Bugün de Vahyin Penceresi'nden programıyla karşınızdayız. Efendim bugün e, sevgili Mustafa İslamoğlu hocamla beraber hayati bir konuya yoğunlukla e, bir ziyafet mesabesinde değineceğimizi düşünüyorum. Zaten sizler de fragmanlarımızda e, görmüş olmalısınız. Dedik ki gençlik nedir? Nereye doğru, nereye bir gidiş göstermektedir? Gençliği nasıl anlayacağız? Nasıl yaklaşacağız? Modern dünya nasıl anlıyor? Bize nasıl takdim ediyor? Bunun içerisinde efendim hayatı nasıl tarif ediyor ve hayatın içine nasıl konumlandırıyor? Bütün yönleriyle vaktimizin el verdiğince gençlik konusunu ele alacağız. Malum haliniz çağımızda, zamanımızda iki konu özellikle ön plana çıkıyor. Birincisi gençlik, ikincisi aile. Bunların da e, zaman zaman programlarımızda zaten e, bahsi geçiyor, değiniliyor, değişik yönlerden ele alınıyor. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Sefa bulduk.
Şeref verdiniz. Allah razı olsun. Sevgili hocam şimdi e, gençlik konusunda siz epeyce yoğunlaşıyorsunuz. Yani bu konuda yazdığınız yazılar var, e, konferanslarınız var, çalışmalarınız var. Bu malum. Yani önemli bir yaraya neşter vurmak adına bir hayli bir yoğunluk var. E, gençliği günümüzde bize sanki e, insanın ömrü içerisinde bir bölünmüş gibi anlatıyorlar. Yani kesintiye uğramış, e, akış içerisinden koparılmış bir e, kısım gibi aktarıyorlar. İşte insan hayatını malumunuz bölümlere ayırıyorlar. Bebeklik, çocukluk, gençlik, orta yaşlılık, yaşlılık vesaire diye. Bu modern dünyada e, bir kompartımanize etme söz konusu. Peki vahiy, Kur'an e, ve Kur'an'dan süzülerek üretilmiş tefekkür bize neyi söylüyor? Gençlik nedir? Gençlik deyince biz doğru, sağlam, sahih bir anlayışa nasıl sahip olacağız? Oradan lütfederseniz başlamış oluruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lütfen.
Ee, öncelikle e, Hilal e, izleyicilerimizi selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah bu programımızı hayırlara vesile kılsın niyazında bulunuyorum.
Amin. Amin inşallah.
E, malum modern zihin Eşyayı parçalayarak algılıyor.
Evet.
Modern zihnin kurucu babaları aslında
Evet.
parçacı bir akıl üzerine inşa ettiler bu zihniyeti. Yani Descartes'in o dörtlü e, diskurs de la metot'taki o dörtlü şeyini hatırlarsak, bir şeyi anlamak için en efendim cüz'iyatına e, inmeliyiz ve efendim e, bölünebilir en küçük parçasından yola çıkarak.
İnmeliyiz.
Oysa bizim e, tefekkürümüz tam tersi. Tevhid budur zaten. Vahdet budur. E, vahdet parçayı bütünün içindeki yerine koyarak algılamaktır.
Hmm. Parçayı bütünün içindeki yerine koyarak algılamaktır.
Bütünün içindeki yerine koyarak algılamaktır.
Hmm. Eyvallah.
Yani tasavvurumuz bizim parçayı bütünden bağımsız veya bütünden kopararak değil, parçayı bütünün içine yerine koyarak tasavvur etmektir. Bu e, tevhidin bir boyutudur. E, ve özünde vahdet de budur aslında.
Hmm.
Her şeyin her şeyle, her şeyin bir şeyle ilişkisi.
Bir şeyle irtibatlı olması.
İrtibat. Bu meyanda baktığımızda eh, modern sosyoloji toplumu kompartımanlara ayırıyor. Oysa toplum ve insan hayatı aslında. Toplumu oluşturan bireyler ve bireyin hayatı bir nehire benzer.
Hmm.
Bir nehir gibidir. Tam da e, teşbih bu olmalıdır.
Evet.
Bir nehir gibi.
Akışkan, kesintisiz.
Kesintisiz. Kaynağından çıkıp hedefine varıncaya kadar kesintisiz akan, kendi yatağında akan, hmm. gürül gürül akan berrak bir su.
Hı hı.
Ee, şimdi siz bir nehri e, herhangi bir yerinden veya birkaç yerinden kesmeye kalktığınızda ya nehre edersiniz, ya nehrin kenarındaki verimli araziye edersiniz, yazık eder, ya da kendinize yazık edersiniz.
Yazık edersiniz değil mi? Tabii.
Sizi de alıp götürebilir.
Evet.
Dolayısıyla her halükarda zulüm işlersiniz.
Hmm.
Çünkü bu nehir aksın diye var edildi. Nedir bu? Hayat nehri. Hayat nehri.
Evet.
Hayat nehrinde bebeliğin bir yeri var.
Hı hı.
Çocukluğun bir yeri var. Gençliğin bir yeri var. Erişkinliğin, olgunluğun bir yeri var.
Bir yeri var.
Ve yaşlılığın bir yeri var. Bitti mi? Bitmedi. Hayat nehri akmaya devam ediyor. Hayat nehri ölüm perdesinin ötesinde de akmaya devam eder.
Akmaya devam ediyor. Evet.
Asıl hayat nehri ruhuna orada kavuşur ve orada kevser olur.
Bu çok önemli bir nokta hocam.
Özür dilerim. Modern sosyolojide, modern psikolojide ve modern bilimlerde hayat nehrinin o kısmı yok. Hayat zaten nehir olarak yok da bir de öbür kısım hiç yok. Bu insanı e, anlamaktan uzaklaştırmaz mı? Yani nasıl anlayacaksınız değil mi insanı?
Aslında belki felaket de orada.
Evet.
Yani insanı bir alt türüne indirgemek.
Hmm.
İnsanı maddesine indirgemek. İnsanı cesedine indirgemek. İnsanı biyolojik alt katmanlarına indirgemek.
Hmm.
Oysa hayat nehrinin devam ettiğini söyleseydi, insanı yüceltmesi gerekirdi.
Evet.
İnsanı e, miraca çıkarması gerekirdi. Yani hayat nehri e, ölüm perdesinin arkasına geçtiğinde insan öbür tarafta ölümsüz insana dönüşüyor.
Evet. Ebediyetle buluşuyor, karşılaşıyor da yücelmeyi.
E tabii ki ahiretle e, her şeyin bir ruhu vardır.
Tabii. Hmm.
Her şeyin bir ruhu vardır. Ruhu tarif edelim önce.
Lütfen.
Eşyayı kemaline ulaştıran özdür.
Hmm. Eşyayı kemaline ulaştıran öz.
Eşyayı kemaline ulaştıran özdür. Kemaline ulaştıran ve ayakta tutan özdür. Hmm. Şimdi her şeyin bir ruhu vardır. Dünyanın ruhu da ahirettir. Ahiretsiz bir dünya, ruhsuz bir hayat, cesede benzer.
Bir cesede benzer.
Ahiret dünyanın ruhudur.
Hocam bu ne kadar önemli? Yani o kadar önemli bir kritik ki bu, anlayış ki. Şimdi ahiret eksenli dünyaya bakmadığınız zaman dünyaya dair bütün yorumunuz ceset hükmünde cansız ve boş.
Ve leş.
Veleş.
Nihayetinde kokuşmaya mahkum.
Evet.
Ruhu çıkmış bir ceset ne olur?
Modern bilim bu anlamda kütür kütür yıkılıyor. Şimdi bakın.
Maalesef.
Felsefe bu anlamda çöküyor hani o.
Beşeri bilimler de öyle, sosyoloji de öyle, psikoloji de öyle.
Evet. Evet.
Yani bunlar da çöküyor.
Çünkü ahiret yok, ruh yok.
Ruh yok. Yani ruhu olmayan bir psikoloji cesettir.
Tabii.
Ruhu olmayan bir sosyoloji toplumun cesediyle ilgilenmek zorunda.
Aynen öyle. Eyvallah.
Yani siz uzatın gitsin.
Çok doğru.
Ruhu olmayan bir felsefe neyle ilgilenecek Allah aşkına? Neyin düşüncesini üretecek? Hangi hikmeti arayacak?
Hı hı. Dünyanın ruhu ahirettir
Ruhu olmayan bir felsefenin insanı tarifiyle köpeğin insanı tarifi arasında ne fark var? Köpeklere insanı tarif ettirseydiniz bir gömlek kemik, bir pantolon et
diyeceklerdi.
diyeceklerdi. E, dilleri olsaydı. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Peki ahireti olmayan bir hayatı tarif ettirdiğiniz kişi ne diyecek? Bundan öte ne diyecek yani? Yani burada neyi ele alıyor olursak olalım. Hmm. Bakın bu çok önemli. Aslında Ahiretin varlığı bizim için elzemdi. Yani anlamın ve Allah'ın varlığı kadar elzemdi.
Hmm. Anlamın ve Allah'ın varlığı kadar. Ahiretin varlığı. Şimdi söylediklerinizde o kadar yoğun özler var ki onları ben bir daha vurgulama ihtiyacı duyuyorum. Bir defa Batı aklı parçalıyor.
Parçalıyor.
Her şeyi parçalıyor. Hayatı parçalıyor, maddeyi parçalıyor, varlığı parçalıyor. Aynen bunun gibi insanı da parçalıyor.
İnsanlar parçalıyor.
Parçaladıkça da anlamdan ve anlamaktan uzaklaşıyor.
Ve buradan hemen sözünüzü unutmayın lütfen.
Estağfurullah.
Hakikat parçalanınca hakikat olmaktan çıkar.
Da çıkıyor. Evet. Tevhide yaklaştıkça
İslam aklı ne yapıyor?
evet.
Bütünlüyor. Hmm. İslam aklı parçayı bütün içindeki yerinde algılıyor.
Hı hı.
İslam aklı parçayı müstakil olarak algılamıyor. Parçayı ait olduğu bütün içindeki yeriyle algılıyor.
Algılıyor. Evet. Ve tevhid de bu demek zaten.
Zaten hiç hikmet budur.
Hikmet.
Hikmet parçayı yerine koymaktır.
Hmm.
Zulüm parçayı bütünden koparmaktır. Yerinden etmek. Tarifi budur.
Çok güzel.
Etimolojisi de budur.
Yani her şey bir şeyle, bir şey her şeyle bağlantılı ele alınıyor. Dolayısıyla bunu gençliğe uyarlarsak, gençlik, işte bebeklik, çocukluk, gençlik vesaire diye böyle ayrı ayrı birbirinden ayrı, sizin çok hoş bir benzetmeniz var, onu da isteyeceğim. Balık, e, alabalık üretme çiftliği gibi.
Evet.
<laughs> Yani ele alınıyor diyorsunuz. Çok enfes bir teşbih o.
Tabii. Evet. Şimdi öyle değil mi ama?
Öyle.
Alabalık üretme. Yani küçük balıklar, yeni doğmuşlar, biraz büyükler, evet. Sofralıklar ve kartlaşmışlar.
Ve evet.
Şimdi işin garibi şu. Efendim e, eğer küçüklerle büyükleri karıştırdıkları zaman büyükler küçükleri yiyor.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, tabir caizse aslında sofraya çıkarmak için besliyorsunuz.
Evet.
Yani insana balık gibi baktığınızda en yenecek seviye nedir? Genç. Genç alabalık.
Evet. Çünkü besili, gürbüz, su.
Sofra, sofraya ve tatlı, lezzetli.
Evet, evet.
Sofraya o gelir. Dolayısıyla aslında bu modern mantığın, parçacı mantığın gence bakışı nedir? E, sofraya çıkacak alabalığa.
Hmm.
Yani aman boyu daha uzamadın, uzamasın, uzamadan sofraya getirelim.
Artık malınızı tecrübeli ve güvenilir ellere teslim edebilirsiniz. Zirve Lojistik, Zirve Lojistik'in sunduğu Vahyin Penceresi'nden devam edecek.